Efendim,
Ne oldu? Bir şey söyleyecek gibiydin.
Deniz Hanım'ın ağzını aradım da
Duymuş mu?
bence bir şeyler duymuş.
Ne diyorsun?
Bihter, dikkatli ol. Hata bizde. 50 kapılı bir ev burası. 50 kişi de yaşıyor neredeyse. Her kapının arkasında biri olabilir tabii.
Deniz Hanım kimseye bir şey söyleyemez.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun Bihter?
Söylemez biliyorum. Ama daha dikkatli olacağım, tamam. Hadi görüşürüz. Akşama yemeğe geliyorsun değil mi?
Geleceğim.
Tamam hadi bay bay.
Anne, ben nereden veririm sana o parayı? Saçmalama.